Evet arkadaşlar merhaba. Şu an şimdiki konumuz şu. Hemşirelik bölümünü neden tercih etmeliyim ya da neden ettim diyebiliriz. Hemşirelik bölümünü ben kaçtı? 2015 yılında kazandım bu üniversiteyi. Daha öncesinde 5 yıl kazanamadım. Daha doğrusu başka işler yapıyordum. Ondan dolayı kazanamadım. Ve hemşirelik benim için istediğim bir bölüm müydü? Hayır, istediğim bir bölüm değildi ilk etapta. Sonrasında alıştım ve sevdiğimi düşündüm. Ve sevdiğimi de düşünüyorum hala. İnşallah beni bıktırmazlarsa bu işten. İlerleyen zamanlarda bu işi yapmayı düşünüyorum. Bence güzel bir iş, güzel bir meslek. Neden derseniz insan sevgisinin yüksek olduğu bir iş. Yani gerçekten ruhsal olarak doyum alabileceğiniz bir iş bu. Hastanenin içine girdiğiniz zaman görüyorsunuz. Bir yandan da şunu diyecek olanlar var. Tükenmişlik sendromu, işte insanları yıpratma politikaları falan filan. Çok yıpratıcı bir meslek. Nöbetleri var. Evet doğru, haklısınız. Bunlara katılıyorum. Tamamen katılıyorum size. Ben burada işini iyi yapan insanın gerçekten zevk ve keyif alacağına inanıyorum. İnsan biraz işini kendisi zorlaştırıyor. Ben neden tercih ettim? Tekrar bundan bahsedeyim. 2015 yılında sınavı kazandım. Üniversite sınavına girdim daha doğrusu. 324 puan yaptım. Ve benim okul puanım çok kötüydü. Askerde tercih ettirmek amaçlı tercih yapmıştım. O zaman puanlar kesiliyor tabii ki yarı yarıya. Zaten okul puanım çok çok kötüydü. Bir de yarıya indi. Her neyse ben de yazdım. <clears throat> Tercihimin son kısımlarına doğru hemşirelik yapmıştım. Bir sağlık olduğu için sağlık olur ve etrafımdaki insanlara yardım ederim, akrabalarıma yardım ederim diye düşündüm. İkincisi garanti bir iş olanağı olduğunu düşündüğüm için ve geleceği düşünerekten insanlar her zaman hastalanacağını bildiğim için. Üçüncüsü ise iş garantisi daha fazla olduğu için diyebilirim. Bir de dördüncüsü de İzmir'i tercih etmemizin sebebi de İzmir'e gelmek, İzmir'e gelmeyi çok istiyordum. Burada okumayı çok istiyordum ve hedefime ulaşmış sayılırım. Okudum daha doğrusu ve burada yaşamımı devam ettirmeyi düşünüyorum aynı zamanda. Bu şekilde hemşirelik tercih ettikten sonra şunu da unutmamak lazım. Mesela bana şu an sorsalar, yarın öbür gün mesela yarın sınava girmiş olsam, bir puan almış olsam üniversite sınavında ne yazardım? Hemşirelik yazar mıydım? Hemşirelik yazmazdım. Yazılım yazardım. Mühendislik dallarına yazardım. Daha çok reklamcılık gibi işte atıyorum geziyle alakalı olabilir. Yemekle alakalı olabilir. Mesela gastronomi okuyabilirdim mesela. Bu tarz alanlara da yönelebilirdim. Hemşirelik yazmazdım. Neden?
Şu an neden hemşiresin diye soracaksın. Şu an oldum ve o dönemin şartlarına göre hemşirelik yazdım ve şu anda gerçekten memnunum. Ama geleceği görerekten ilerleyen zamanlarda ben yazılım mühendisliğinin, işte robotik teknolojisinin daha ileride olacağını düşündüğüm için bu alana yönelmek isterdim. Evet, sağlık bir yandan, işte teknoloji bir yandan gidiyor. Ve kesinlikle teknolojiye bağımlı sağlık sektörü de. Yeni yeni ürünler üretiliyor, yeni operasyonlar yapılıyor, yeni malzemeler üretiliyor ve bunlar çok daha hayatı kolaylaştırmış oluyor ve insanların yaşam süresini uzatmış oluyor. Yaşam süresi uzadıkça da bakım olayı artmış oluyor. Bakım olayı artınca da hemşirelere daha fazla ihtiyaç duyuluyor. Siz soruyorsunuz ya, işte 4 yıl sonra, 5 yıl sonra hemşirelerin durumu ne olur? Hemşirelerin durumu hala aynı, stabil kalır. Yani hala ihtiyaç olur. Buradaki önemli olan nokta devletin oraya ayıracağı bütçedir. Hemşirelik ihtiyacı hala var. Etrafta da hemşire var, çalışmayan hemşire. Ama devlet bunu almıyor ve almak istemiyor. Çünkü devlete büyük bir yük olmuş oluyor parasal olarak. Ve bunun için devletin ekonomisi ne kadar daha, yani ne kadar iyi olursa o kadar daha fazla yatırım yapmış olur. Hemşire açığı hala devam edecek. Ben hemşirelik yazmak isteyen insanlara şunu söyleyeyim. Siz mesleği şu açıdan değerlendirmeyin. Ya garanti meslek, işte <clears throat> şu kadar para alıyor. Bunları düşünmeyin bence. Önemli olan bu işi yapabilir miyim? Onu düşünün. Bu iş bana uygun mu? Ben ne yapmayı düşünüyorum? Ya da benim yapıma, karakterime uygun bir meslek mi? Çünkü bu iş işin içine girdikten sonra farklı bir durum haline geliyor. Öyle okulda gördüğünüz gibi işte şöyleydi, böyleydi. Yani o gezme, tozma, staj dönemleri gibi olmuyor bu işler. Daha farklı. Birebir hastaya bakıyorsun, birebir hastanın problemleriyle ilgileniyorsun ve hasta en fazla seni görüyor. Hekimden çok seni görüyor hastanede. Bunu da unutmamak lazım. Ve iyi tercih yapın. Hayatınızı karartmayın tercih yaparken. Ben neden tercih ettim? Vah kafam işte böyleydi, şöyleydi. Keşke dinlemeseydim insanlara falan demeyin. Sırf annem baban sana hemşire oluyor diye hemşire olma. Gerçekten düşün taşın, ona göre hemşire ol yani. Sonra ilerleyen zamanlarda kötü hemşireler neden oluyor? Ya da neden böyle bitkinlik, tükenmişlik sendromuna giriyorum dersin. Yani gerçekten bu iş zor. Ayakta yapılan bir, icra edilen bir meslek. İleride işte ne bileyim kambur duruş, işte kifoz duruşun olabiliyor. Bazen işte bel ağrıların çok oluyor, varis hastalığın olabiliyor. Ne bileyim birçok hastalığa da yol açıyor. Meslek hastalıklarına yakalanabiliyorsun. Bu iş yoğun tempoda çalıştığın dönemler oluyor. Acil servislerde özellikle mesela bir anda her şeyin seyri değişebiliyor. Bir anda kapalı geliyor. Kapalı dedim, solunum arresti olan bir hasta gelebilir. İşte düşün yani bu devam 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 böyle geçen bir olay. Gerçekten bu iş yapmak da zor. Ona göre tercihlerinizi yapın derim ben size. Hemşirelik aslında çok manevi değeri yüksek bir iş, yüksek bir meslek.
Şartlar güzelleşirse bence çok daha güzel bir seviyeye gelir ve insanlar bu işi daha da zevkli halde yapar, keyifli halde yapar. 3600 mesela ek gösterge hala yok. İnşallah o da gelir. Güvencemiz olur. Bunun dışında söyleyeceğim başka bir şey yok. Bana yorumlarda yazabilirsiniz. Neden hemşireliği tercih etmeliyim şeklinde ya da bunda kafanıza takılan bir soru varsa yazın bana lütfen. Görüşmek üzere. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Sorularınızı da aşağı yazmanızı bekliyorum. Görüşmek üzere.